Bugün seyahatim için bavul hazırlığındayım. Öncelikle kullandığım bavulu göstereyim size. Calvin Klein'ın kabin boyu olan kahverengi bavulunu kullanıyorum. Ufak diyebilirsiniz ancak ben çok fazla eşya götürmüyorum. Buna şaşıracaksınız belki ama bir kadın olarak çok fazla eşyadan yana değilim. Alışveriş yapıyoruz gittiğimiz yerden ve onlara yer kalması gerekiyor ve biliyorsunuz ki bu bavulların bir kilogram hesabı var. Yanılmıyorsam 23 kilo civarında bir bavulun ağırlığı olması gerekiyor. Yoksa ekstra para ödemek zorunda kalıyorsunuz ya da aldığınız şeyleri geri boşaltıp havaalanına bırakmak zorunda kalıyorsunuz ve bunu hiç istemem. Öncelikle ayakkabılardan başlayalım. Genellikle arkası açık, kullanabileceğim, ferah tutacak ayakkabılar. Örneğin gece dışarı çıkacak olduğumuzda kullanabileceğim bir ayakkabı olarak Calvin Klein'ın bu topuklu arkası ve ön tarafı açık olan ayakkabısını yanıma aldım. Hem spor hem klasik bir görünümü var. Dolayısıyla çok rahatlıkla şortlarımın altına da elbisemin altına da kullanabilirim. Peki yine açık ve her yerinden bantlı olan bu süper rahat ayakkabı. Rengi koyu kahverengi, biraz bordoya çalıyor. Her türlü kıyafetin, her türlü rengin altına çok rahatlıkla olacaktır. Ben bunları yaz boyunca hiçbir zaman ayağımdan çıkarmıyorum. Gelelim yanıma aldığım kıyafetlere. Bu seyahatimizde Uzak Doğu'yu tercih ettik. Öncelikle Thailand'ın başkenti olan Bangkok'a, sonrasında Phuket'e ve çok güzel olduğu söylenilen Koh Samui Adası'na gideceğiz. Dolayısıyla sürekli denizin içinde olacağız aslında. Bunun için ideal olarak gördüğüm renk renk birkaç tane şort aldım yanıma. Bu H&M'in şortu. Oldukça kullanışlı olduklarını düşünüyorum. Üzerine çok basic beyaz bir tişörtle gayet de rahat edeceğim. Haliyle güneşli bir ülkeye seyahat ettiğimizde yanımızda bir şapka ve gözlük olmazsa olmaz. Ben de bu hasır modelli arkası fiyonklu şapkamı götüreceğim. Bilmiyorum takar mıyım? Genelde böyle şapkaları beğenip beğenip alıyorum. Aslında çok tatlı duruyor ama yine de sorarsanız çok takmıyorum ama bence Thailand'da ihtiyacım olacaktır. Qmarines'in gözlüğünü kullanıyorum bu sıra. Yuvarlak formda ve iç kısmı da yeşil renkte. Turuncu olsaydı turuncu tercih ederdim ama turuncusu yoktu. Çizilmiyor camı. O yüzden de çantada ya da bavulda rahatlıkla taşıyabiliyorum. Her yüz tipine uygun. Uzun ya da yuvarlak hatlarınız varsa da yine bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz bence. Çok risksiz bir gözlük. Hem plajda giyebileceğiniz hem de akşama uyarlayabileceğiniz elbiseler tercih edebilirsiniz. Ben de tercihimi bu yönde yaparak yine H&M'den bir elbise aldım yanıma.
Arkası ve önü V şeklinde olan elbise. Belki de yanıma aldığım siyah tondaki tek elbise. Açık renkler bulundurmaya özen gösteriyorum bavulumda. Elbiselerden devam edelim isterseniz. Forever New'den aldığım bu fuşya rengi elbise o kadar ince bir kumaşı var ki gerçekten üzerinizde yok gibi hissediyorsunuz. Hele yaz ayı için gerçekten ideal. Özellikle bu H&M'in tulumu gerçekten de bikininin üstüne rahat bir şekilde giyip çıkartılabilecek şekilde bir elbise. Çok renkli olduğu için üzerine kumsalda dökülebilecek herhangi bir şey ya da krem lekesi tutmayacaktır. Her ne kadar klostrofobik gelse de bir sualtı gözlüğü yanında bulunduruyorum. Belki takarım, bilmiyorum. Şu şekilde bir sualtı gözlüğüm var. Çok sıkı tutuyor. Kesinlikle su geçirmiyor içerisine. Sadece bunu sanırım bir kere taktım ama şu an Thailand'da denizin altındaki o güzellikleri kaçırmak istemediğim için yanıma alıyorum. Olur da takarım diye. Bikini olarak yine bavulumda az yer kaplaması adına çift taraflı giyilen bir bikini edindim. İsterseniz siz de iki tarafı kullanılabilen bikinilerden edinebilirsiniz. Bu şekilde bavulunuzda daha az yer kaplayacaktır. Tabii ki iki parça deyip geçmeyelim. Toplayınca tabii bayağı eşya ediyor bunlar. Onun dışında eğer çift taraflı bikini bulamazsanız kendinizi altı sabit olacak şekilde üst tarafını değiştirebileceğiniz modellerde bikinilerle kombinler yapabilirsiniz. O da çok kullanışlı olabiliyor. Tabii ki böyle renkli bikiniler giyince de böyle tırnaklarımıza güzel güzel ojeler sürmek istiyoruz. Ama tabii ki çok renkli ojeleri ben tercih etmiyorum. Çünkü çıktığında ojeler tırnağımızdan çok hoş bir görüntüye sahip olmuyor. Ben Golden Rose'un 110 numaralı bu kahve tonlu nude ojesini aldım yanıma. Yanınıza gereksiz şeyler almak istemiyorsanız, kendinizi durduramıyorsanız ve sürekli doldurmak istiyorsanız bavulunuzu bir liste yapmanızda fayda var. Bu listede ilk önce en lazım olan şeyleri yazıp sonrasında da alternatif şeyleri ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi su altında çok güzel balıklar olduğunu duyduk. O yüzden de bunları görüntülemek için GoPro'nun Hero 3 modelini götürüyoruz. Su altında kullanabilmeniz için bu şekilde bir kap edinmeniz gerekiyor. Bunu içerisine yerleştirdikten sonra suyun altında istediğiniz çekimleri yapabiliyorsunuz. Bu da benim çantamın vazgeçilmezi, özellikle yurt dışı seyahatlerimde. Tabii ki sıcak bir yere gidiyoruz ve güneşleneceğiz, bronzlaşacağız. Dolayısıyla çok fazla makyaja ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Ama yine de denizden çıktıktan sonra bronz tene güzel bir pembemsi allık ve güzel bir rimel iyi olur diye düşündüm. Rimelim Flormar'ın Revolution maskarası. Tabii ki ben bunun lacivertini aldığımı sandım ama siyahını almışım.
Daha doğrusu lacivert ambalajlı olanı var. O waterproof. Ama bu emin değilim öyle mi değil mi? Bakacağız. Eğer denizden çıktıktan sonra böyle gözlerimden siyah bir şey akıyorsa yanlış <laughs> tercih yapmış olacağım. Flormar'ın bu puf allığı da pembe tonlarda, gül kurusu tonlarında kremsi bir allık. Dolayısıyla toz allık gibi hemen uçacak bir allık değil, kremsi bir yapısı var. O yüzden de cildinizde çok doğal, kendi kırmızılığı, kendi pembeliği gibi duracaktır. Bavulunuza ne olursa olsun ilk koymanız gereken şeylerden biri de plaj çantası. Gerçekten eğer götürmezseniz gün sonunda yanınıza aldığınız şık kol çantanızla plaja gitmek zorunda kalabilirsiniz. Başımıza gelmişliği var. Bu çantayı plaj çantası yaptım. İçi gayet geniş. Dolayısıyla havlularımı bile bunun içerisine sığdırabiliyorum. Bu çantayı Barcelona seyahatimizde almıştım ve orası benim ilk yurt dışı tecrübemdi. Özellikle üzerindeki turuncu yazılar benim çok hoşuma gitmişti. Sonrasında gerçekleştirdiğimiz diğer yurt dışı seyahatlerinde de aynı çantanın üzerinde farklı ülkelerin isimlerinin yazdığını görünce bunun Barcelona'ya özel bir şey olmadığını anladım. <laughs> İşte o benim için bir hayal kırıklığıydı. Çok gezgin biriyseniz ve gittiğiniz ülkelerde her yere yürüyerek geziyorsanız böyle bir çantaya mutlaka ihtiyacınız oluyor. Elinizde kolunuzda bir ağırlık istemeyeceksiniz. Çünkü yeni yerleri keşfederken tamamen özgür olmak istiyorsunuz. Dolayısıyla sırtınızda sizi rahatsız etmeyecek yine bir sırt çantası çok ideal olacaktır. Tabii ben yine turuncuyu çok sevdiğim için turuncudan yana kullandım hakkımı. Siz de eğer bu tarzda bir çantayı edinmek isterseniz sanırım nereden almıştım? Decathlon'dan. Evet, hatırladım. Decathlon'dan bunu edinebilirsiniz ve sadece 13 lira. Bütün renklerini alabilirsiniz. Tabii ben en son aldığımda bu kampanya fiyatıydı. Bilemiyorum, şu anda aynı olmalı. Değiştiğini sanmıyorum. Siz de edinebilirsiniz eğer beğendiyseniz. Ve bavulumu kapatma vakti geldi artık. Gerçekten heyecanlıyım. 9 günlük bir Thailand seyahati var önümde. Gerçekten çok merak ediyorum. Ne yiyorlar, ne içiyorlar, nasıl giyiniyorlar. Hepsini göreceğim. Ve mümkünse eğer size de çektiğim görüntülerden yine bir video kolaj hazırlamayı düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.